bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Google Doodle bilmem nesi oynuyoruz. Google oyunu oynuyoruz yani. Bir oyun beğenelim. Ben bunu oynadım az önce. <coughs> Pek beğenemedim. Şampiyon Adası, kodlama, kedi kedi. Rockmore korku oyunu gibi ama canım korku oyunu istemiyor. Bayramı, Cadılar Bayramı, İnci Çayı. Bunun İnci Çayı'nı da oynadım. Şu Cadılar Bayramı'nı oynayak. Ay. Dur sesini açık. Animasyon varmış böyle. <laughs> Ne gülüyorum be. Kedicik. Biz kediyiz. Biz kediymişiz arkadaşlar. Biz aslında bir kediymişiz. Kediye bakıyormuşuz. E ne oldu? Ha. Böyle çizgiler falan oluyor. Falan filan falan filan falan. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Yapamıyorum lan, yapamıyorum, yapamıyorum. Tamam arkadaşlarım, yapıyorum. Ah, bu ne be? Ananas. Ay ne ananası be? Lan yapamıyorum. Evet. Evet, bir şey oldu. Sunlicht Zone. Sunlicht Zone. Ne demek o be? Level iki. Birazcık daha zor olacak galiba. Ama bilmiyorum.
Ay bu ne be, ben bunu nasıl yapayım, ben şey miyim Allah belanı. Oha. Ana öldüm ben. Level iki. Bir daha baştan geçelim. Artık şöyle geliyorlar. Ya nasıl olmuyor? Ya nasıl öldüm? Ay bu çok zor be. Level ready set. Ay hadi be. Ay bu çok zor. Baştan oynayacağım. Ay şuraya yapıyorum. Ready, set. Alıştırma yapıyorum. Hop hop. Tamam. Aha, koruma kalkanı aldım. Ya nasıl ölmüyorsun ya? Yapıyorum. Yapıyorum işte. Küçük bir deniz anası da öldü. Alıştırmamızı yaptık. En derinde nasıl bir zorluklar bekliyor? Hiç bilmiyorum arkadaşlarım. <coughs> Level iki. Ready, set. Evet.
Aha, iki canım kaldı Allah. Nasıl? Ay. Ya nasıl yaşayacağım Allah belanı. Hadi set drive. Ay canım kaldı sandım ya. Tamam. Üç canım var hala. Aha, koruma yaptım. Ay bitsin be. Çok az canım kaldı. Ya daha geliyorlar, daha geliyorlar. Ne zaman bitecek ya bu? Yaptım, yaptım. Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ready, set, drive. Of şu anlık evet, tüm canlarım var. Tamam, okey. Oh, şimdi de tüm canlarım var. Tamam. Oh, korumam da var. Tamam. Korumam da var. Beş canım kaç canım var? Evet, beş. Oh tamam. Yine beş canım var.
Tamam. Tamam. Gitmedi. Tamam. Yes! Geçtim, geçtim, geçtim abicim, ben geçtim. Deri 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 deri. Geçtim, geçtim. Deli loy deli loy destane. Ay bu ne be? <coughs> Ready, set, go. Aman öldüm gitti. Ya ben onu böyle yuvarlak yapıyorum, olmuyor ha. Kardeşim. Tamam. Hı. Tamam. Ay ben orangutanların nasıl hepsini yapayım? Öldüm. Happy Halloween. <laughs> Ready, set, go. Şimdi böyle bir sürü bir sürü gelecekler diye korkuyorum. Hı, hallettik bunu da. Ya neden?
Ya yaptım yaptım ya yaptım. Yapabiliyorum ben de. Ready, set, drive. Ya vurdum ya, gittim ya, vurdum ya. Ya ne anlamıyorsunuz? Ya vuruyorum. Ya deniz anasına dokunmuyorum arkadaşlar. Ben dokunuyorum ya. Bana ne? Bana ne kardeşim, ben deniz anasına yuvarlak yapıyorum, çiziyorum, bir şeyler yapıyorum ya yeter. <coughs> Nefes alamadım. Tamam. Sakinim. Şu artık deniz anasıyla uğraşmayacağım kardeşim. Öf ya. Orduyla geliyorlar. Nasıl halledeyim ya ben? Ahtapot benim nasıl seks kolum mu var benim, nasıl yapacağım? Bence ben buraya o yuvarlağa dokunmaktan yapamıyorum diyeceğim de. Ay Allah belanı. Ya, o nasıl bir ses? <laughs> Ya sıkıldım artık. Geçin şu level üçü ya. Şöyle büyük büyük yap. Böyle büyük büyük yapınca oluyor.
Böyle yapmam gerekiyormuş. Ya yapıyorum işte. Ay çok tatlı. Çok şeker oldu. Geçtim mi? Yaşasın! <coughs> Geçtim. Bakalım bu şey ne kadar zor olacak. Oha. Bu ne be? Tamam. Ready, set, drive. Ha. Bunun olayı sanırım o kadar da zor gibi değil ya. Yani benim ekranım birazcık ışıklı çünkü. Of. Ay Allah belanı versin. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Tamam, benim ekranım fullmüş zaten. Aa, benim hala da Tamam. Tamam. üç, iki, bir. Lım lım. Lım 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 lım. Ay of be. Öl. Geber. Şimdi canavar geliyor. Ya nasıl nasıl yapıyorum işte, kör müsün gerizekalı? Hop öl. Geber. Geber. Ne bu? Fener balığı. Buraya da geçtik. Ay son bölüme geleceğiz. on bin bir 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 bir. Ay. Çıktık mı? Level beş. Ready, set, three. Ay Allah belanı bu ne be. Öl. Geber. Ay bu level beş ne zormuş arkadaşım. beş canımız var. Ya hayır, oh geçmedi.
Ay son canım kaldı. Ne yapıyorum, kör müsün? Ya. Ben bu oyunu bitireceğim abi. Bitireceğim. Bitiremeyebilirim. Görüşürüz. Yine sıkalım arkadaşlarım ben. Çık. Çık buradan. Çek. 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 Bebek düzenlemeyecek. Pac-Man oynayalım. Oyunu bitiremedim, bari Pac-Man oynayayım. Ev oyunu çok küçük. Çok küçük yani. Neyse. <coughs> Burası güzel bir yere benziyor. Burada kapanış yapabilirim. Bu ne be? Bu nasıl bir oyun?
Ee, böyle boş boş duracak mıyız? E gidelim. Mal mıyız? Neyse arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz, böyle böyle bir yerde bitireyim. Bay bay.